Evet sevgili takipçilerimiz, Gündem TV'de maçı izlediniz. Marmaris Yat Marina Spor'la Isparta'nın Keçiborlu takımını maalesef golü bulamadık. Berabere kaldık. Geçen hafta Marmaris Belediye'yi, yani Yatmarin, alışamadık tam ismi değiştiği için, izledik. Çok beğenmiştik takımı, beğenmiştim yani, çok güzel, inşallah böyle devam ederler demiştik ama bugün maalesef sabah erken saatlerinde ta geldik Keçiborlu'ya, üzüntülü olarak ayrılıyoruz. Yani ben bir puana razı değilim. Çünkü takımda eksiklikler var. Yani Keçiborlu bizden daha iyi oynadı. Hoca bunları hiç tespit eder. Eksik oynayan, oynayamayan futbolcuları uyarır. Antrenmanları eksik olanları tamamlar. Mesela pazar günü maç varsa cumartesi veya cuma akşamı futbolcular dışarı çıkıyor mu çıkmıyor mu bilmiyorum. Bazı futbolcuların ben cuma akşamı Nestor Marina'da dolaştığını gördüm. Yani maça hazırlanmaları lazım. Mesela ben bile maça erken gittim. Bono'da bir açılış vardı. Sabah erken kalkacağım. Maç için gittim, erkenden yattım. Sabah kalktık, maça geldik. Ve maalesef elimiz boş geri dönüyoruz. Buradan da takımın hocası Mustafa Hoca'ya selamlar olsun. Takımı bir elden gözden geçirsin.